Bir insan içindeki şiddetin üstesinden gelmenin manasını anlamadan önce ilk olarak kendindeki kökleri ile özdeşleşmeme üzerine çalışmalıdır. Savaş vardır çünkü insan şiddete dayalıdır. Nasıl kullanacağını bilmediği tesirleri alırsa ve eksik, gelişmemiş alıcı aygıtları yüzünden bunları anlamazsa onların üstesinden gelemez ve dolayısıyla bunlar sinirlendirme, öfke ve şiddet durumuna geçerler. Bu yüzden insan kötü bir verici gibidir. Kötüdür çünkü kötü iletir. Bir insan kendi kişisel hayatındaki tekrarlanan küçük olaylar çemberi ile daha şuurlu olarak ilgilenmeye başlarsa ve onların bazılarıyla özdeşleşmezse küçük bir ölçekte hayatını dönüştürebilmeye başlar. Biraz daha iyi iletir ve hayat mekanizmasından kendisini çevreleyen dönen tekerleklerden biraz daha özgür olmaya başlar. Eğer herkes bunu yapsaydı, insanı etkileyen gezegensel tesirler insanlığı bu kadar kolay savaşa sürüklemezdi. O zaman insanlar savaşa direnebilirdi. Savaş geldiğinde insanlar onun için sebepler bulur, ona razı olur ve hemen hemen onun içinde isteyerek yer alıyorlarmış gibi hissederler. Oysa çok büyük bir kolektif olay, bir girdap olan savaş kendi güçlü tesiriyle onları yakalar ve kendi içinde yer almalarını sağlar. Fakat gereklilik bu açıdan bir insana kendini dayattığında bile insanın doğaya hizmet etmesine gerek yoktur. Eğer karma yoga pratiği yaparsa, yani yapması gereken ile özdeşleşmezse doğaya hizmet etmesine gerek yoktur. Fakat yaptığını yapmanın iyi bir şey olduğunu hissederse özdeşleşecek ve erdemli hareketleri için ödüller isteyecek kadar ileri gidecektir. Özdeşleşmeme pratiği yapmak bir yere götürebilir. Doğaya hizmet etmek ise hiçbir yere götürmez. Özdeşleşmeme için dışsal ödüller yoktur. Kendi üzerinde çalışma açısından insanın yaptığı şeylerin dışsal hayatın ödülleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Bu açıdan ne yaptığınızı sadece siz bilirsiniz. İyi bir ev sahibi olarak bir şeyler yapmaya çağrıldığında insan mümkün olduğu kadarıyla kendinden bekleneni yapmalıdır. Fakat iyi bir ev sahibi tanımının sorumluluklarını hisseden ve ona göre hareket eden fakat hayata inanmayan insan olduğunu hatırlamalısınız. İlk bakışta bu sıra dışı bir tanımdır. Bir taraftan bunun ne anlamına geldiğini düşünelim. Çalışma anlamında iyi bir ev sahibi, vicdanlı hareket eden bir insandır. Örneğin kendinden değil, itibar kaybetme korkusundan veya kazanç için veya gücünü kaybetmemek için görevini yapışır, yapmıştır, yapar. Görevine yapışır. Hayata inanmaz fakat hayatı belirli bir şekilde görür ve iyi hareket eder. Ancak kendinden değil, belki doğru şey yapıyordur ama yanlış bir şekilde. Bu yüzden iyi ev sahibinin yolu çok uzundur ve çok fazla tekrarı gerektirir. Hepiniz görevlerini yapan önemli bir insan sınıfı olduğunu biliyorsunuz. Hayata inandıkları için değil, erdem, ödül, hırs, güç, para Hatta belki daha iyi ideallerden etkilendikleri için görevlerini yaparlar. Her şeyi kendilerine atfederler. Hayata karşı tutumları sık sık sanki özdeşleşmemiş gibi hareket etmelerine imkan verir. Fakat kendilerine göre özdeşleşmişlerdir. Yine de hayatta çok faydalıdırlar ve sık sık samimi hareket ettikleri izlenimlerini verirler. Kendilerine göre samimi ve dürüst görünürler. Fakat kendi pozisyonlarının gerçek fedasını talep eden herhangi bir durumda tereddüt ederler ve niçin şu veya bu şekilde hareket etmemeleri gerektiğine dair çeşitli nedenler bulurlar. Onlar hayatın içindeler fakat hayata inanmazlar. İyi ev sahibinin yolu uzundur. Çünkü böyle insanlardaki iyi şeyler temelinden kımıldatılmalıdır. Gerçek ve temel hale gelmelidir. Bir insan kişiliği sebebiyle mekanik olarak çok iyi bir insan olabilir. Ama onun iyiliği, onun iyiliği gerçek değildir. Eğer bir insan iyi bir ev sahibi olarak hayattaki görevini yaparsa özdeşleşmeden hareket etmeye yakınlaşmış görünür. Ama aslında özdeşleşmeden hareket etmekten çok uzaktır. İncil'lerde, İncil'lerde İsa, Ferisilerde, Ferisilere İncil'lerde İsa, Ferisilere saldırdığında özellikle iyi ev sahibine saldırdı. Özgüye, övgüye, değerlilikleri ve onlar hakkında orada söylenenlerin hepsini kendimiz oku, kendiniz okumalısınız. Belki İsa en fazla yararlı olabilecek ve anlayabilecek insanlar oldukları için onlara bu kadar güçlü saldırdı. Hepinizin bildiği gibi bu çalışma sahte kişiliğe saldırır. Çünkü o gerçek değildir. Yani o içsel tekamülün başlangıç noktasını oluşturamaz. Bu konu hakkında çok daha fazla şey söylemek mümkün olabilir. Fakat savaş hakkında ve çalışma fikirleri açısından savaşı anlamak hakkında zihninizdeki soruları kaldırmak için yeterince anlatıldı.